Herkese merhaba, bugün internet üzerinden ister telefon ister bilgisayar fark etmez nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. İlk olarak açıklama kısmındaki linkten CryptoTab'ı indirin ve giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra size 10 gün beklemenizi ya da Pro'ya geçmenizi söyleyecek. Açıklamadaki ikinci linki indirip kurun ve giriş yapın. Sol alttaki sarı coin tuşuna basın, otomatik olarak BTC kazacak, sizin hiçbir şey yapmanıza gerek
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles,